Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yakışıklı oyuncu Tolga Sarıtaş hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanıyacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum kısmında da fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Videoyu beğenirseniz de beğen tuşuna basmadan geçmeyin lütfen. Daha fazla videoyla karşınızda olmaya çalışacağız. Şimdi Tolga Sarıtaş hakkında bilgiler vermeye başlayalım. 30 Mayıs 1991 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. 1.81 boyundadır. İkizler Burcu'dur. Aslen Sivaslı'dır. Doğma büyüme İstanbulludur. Babası tekstilci, annesi ise ev hanımıdır. Berfin ve Gencay isimlerinde iki kardeşi vardır. Tolga Sarıtaş çocukluk yılları hakkında şu bilgileri vermiştir bizlere. Lise yıllarından itibaren çalışmaya başladım. Dışarıda oyun oynamaktan ziyade bir an önce hayata atılmak isteyen bir çocuktum. Daha liseye giderken hayatı öğreneyim diye annem beni mobilyacının yanına çırak olarak vermişti. Bir arkadaşımın babasına yardım etmek için pazarcılık yapmışlığım da var. Ben dışarı çıkıp oyun oynamaktan ziyade içinde fazlasıyla hayata atılma isteği olan bir çocuktum. Bu yüzden de çok sosyaldim. Derslerimde gayet iyi olduğundan her zaman üstesinden gelecek yeni uğraşlar arıyordum kendime diyerek ifade etmiştir. Tolga Sarıtaş lise eğitimini Halil Akkant Lisesi'nde tamamlamıştır. Esenyurt Belediye Tiyatrosu ve Tiyatro Zeytin Dalı'nda çeşitli tiyatro oyunlarında yer almıştır. Halen Açık Öğretim Fakültesi İşletme Bölümünde okumaktadır. Oyunculuğa ilk adımını ise Öyle Bir Geçer Zamanki isimli diziyle atmıştır. Yıldızının parladığı proje ise Muhteşem Yüzyıl dizisinde canlandırdığı Şehzade Cihangir karakteriyle dikkatleri üzerine çekmiştir ve bir anda yıldızı parlamıştır yakışıklı oyuncunun. Sosyal yaşantısı içinde şu sözleri söylemiştir. Setten arta kalan zamanımı kıymetlilerim dediğim ailem ve arkadaşlarımla geçiriyorum. Yorgun olduğum zamanlarda ise uyumaya vakit ayırıyorum diyerek anlatmıştır. Düşünce tarzını ise şu şekilde ifade etmiştir. Dış görünüşümle değil yaptığım işle, verdiğim emekle anılmak istiyorum. Bence bir insanın işini iyi yapması çok önemli. Bir aile büyüğüm, işini iyi yapan insandan zarar gelmez der. Bana göre de hayattaki en önemli şeyler önce iyi insan olmak, sonra işini iyi yapmak, yaptığım işlerin sevilmesi, geri dönüşlerin güzel olması, kendi adıma manevi açıdan beni çok doyuruyor diyerek anlatmıştır. Set ortamında nasıl olduğunu ise Şu ifadelerde anlatmıştır. Set konsantrasyonumu müzik ile sağlıyorum. Sete geldiğim andan kamera karşısına geçene kadar olan zamanı inanın tarif edemem. Şüphesiz ki işimizin en can alıcı noktalarından biri konsantrasyon. Özellikle dizi temposunda sürekli en üst düzeyde tutmak için ekstra çaba sarf etmeniz gerekiyor. Ben de tam bu noktada müziğe başvuruyorum. Her şeyden önce hayatımda müziğin yeri çok önemli olduğu için ve müzikten devamlı beslendiğim için dış dünyadan soyutlanmak istediğimde kendimi çok kolay teslim edebildiğim bir alan müzik diyerek ifade etmiştir. Mutluluk kaynağını ise şu cümleyle açıklamıştır. Farklı dönemlerde farklı insanların hikayelerini anlatan projelerde rol aldığım için kendimi çok şanslı hissediyorum. Farklı dünyaların hikayeleri beni daha çok iştahlandırıyor demiştir. Tolga Sarıtaş'ın ilk sinema filmi Bahtı Kara isimli filmden olmuştur. Aşk hakkında da şu cümleyi kullanmıştır yakışıklı oyuncu. Aşk öyle bir şey ki hazırlıksız yakalar en ummadığınız anda, ummadığınız şekilde. Matematiği yok, kategorize de etmiyorum diyerek kısa ve öz anlatmıştır aşkı. Hayata bakışını, hayatı anlamlandırışını ise şu sözlerle anlatmıştır. Amacım ne olursam olsun mesleğimi seven ve mutlu bir adam olmak. Hayatta en çok değer verdiğim şey aile kavramı. Müzikle ilgileniyordum ama sonra tiyatroya başladım ve oyunculuğa yöneldim. Hayatta en çok değer verdiğim şey aile kavramı ve işim. Ama sadece kan bağım olanları değil, yakın çevremi de ailemin içine alıyorum. Birinin kalbini bilerek ve isteyerek asla kırmam ve sahip olduklarım için çok şükreden bir insanım demiştir. Mesleği hakkında da şu şekilde konuşmuştur. Popülerlik ve zirve benim için çok anlam taşıyan ifadeler değil. Yakışıklılığım ile değil, yeteneğim ile anılmak istiyorum. İçinde bulunduğum işin izleyici tarafından sevilmesi elbette çok güzel. İşini çok iyi yapmaya çalışan biri olarak karşılaştığım ilgi ve sevginin verdiğim emeklerin en güzel karşılığı olduğunu düşünüyorum. Yakışıklılık ve güzellik göreceli kavramlar ama yetenekli olduğumdan bahsedilmesini beni daha çok mutlu eder. Yetenek nasıl ölçülür? Az çok neye göre belirlenir? Bunu ben bilmiyorum ama şunu biliyorum ki ben işimi yapmayı çok seviyorum. Daha iyisini yapmak için çok çalışıyorum diyerek anlatmıştır. Kariyer planlaması hakkında da şu ifadelerde bulunmuştur.
Başarılı olmak isteyecek kadar hırslı ancak öyle çok büyük ihtiraslarım yok. Herkesin konservatuvardan çıktığı bir sektörde çalışmıyoruz. Mesela ben öyle bir eğitim almadım. Ama çalıştığım amatör tiyatrolarda usta çırak ilişkisiyle edindiğim bilgi ve tecrübelerle alaylı diye tabir edilebilecek bir konumdayım. O yüzden hepimizin geldiği yerler, yokuşları ve tırmanması gereken dağlar çok farklı. İçinde daha birçok şeyi oynamak isteyen biri var. Oyunculuk böyle bir şey. Ne kadar farklı renk denerseniz o kadar zevkli oluyor diyerek anlatmıştır. Hobilerinden ise şu şekilde bahsetmiştir. En büyük tutkum müzik ve şarkı söylemek. Çok küçük yaşlarda bağlama çalmaya başladım. Sonra gitar ve bateri. Hayatımın belli bir döneminde bateri çalarak para da kazandım. Müzik hayatımda hep oldu, olacak ama albüm çıkarmak gibi bir motivasyonum yok. Şarkı söylemeyi seviyorum ama arkadaşlar arasında. Müziği çok önemli bir beslenme aracı olarak kullanıyorum. Kendimle kalmamı sağlıyor. Kendim iç dünyama dönmek istediğim zaman hemen müziğe başvuruyorum. Bana çok iyi geliyor diyerek hobilerinden bahsetmiştir bizlere. En sevmediği özelliğin ise her şeyi çok ciddiye alıyor olması olarak ifade etmiştir. En sevdiği özelliği ise sosyalleşmeyi, iletişim kurmayı çok seviyor ve arkadaş canlısı biri olmasından dolayı bu özelliğinden çok memnun olduğunu dile getirmiştir. Tolga Sarıtaş'ın bugüne kadar rol aldığı dizileri sıralayacak olursak şu şekilde sıralayabiliriz. 2010 tarihinde ilk kez televizyon karşısına Öyle Bir Geçer Zamanki isimli diziyle çıkmıştır. Daha sonra 2010 tarihinde Arka Sokaklar dizisine dahil olmuştur. Ardından 2013-2014 sezonunda Muhteşem Yüzyıl dizisinde Şehzade Cihangir karakteriyle popülerlik yakalamıştır ve bir çıkış noktası yakalamıştır. Bu diziden sonra 2013 tarihinde 20 Dakika isimli diziyle devam etmiştir. 2014'te Benim Adım Gültepe isimli diziyle devam etmiştir. 2015 tarihinde Sen de Gitme isimli dizide rol almıştır. 2015-2016 sezonunda Büyük Sürgün Kafkasya isimli dizide rol almıştır. 2015-2016 dizisinin sezonunda Güneşin Kızları isimli dizide rol almıştır.
2017-2019 sezonlarında da Söz dizisinde rol almıştır. Bu dizi de çok izlenmiştir. 2019'da Ferhat ile Şirin dizisinde rol almıştır. 2020'de Yarım Kalan Aşklar isimli dizide rol almıştır. 2020'de yine Arıza isimli dizide rol almıştır. Tolga Sarıtaş hakkında bilgiler verdik. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmadan geçmeyin lütfen. Daha fazla videoyla tekrar karşınızda olacağız yeni videolarla.